İyi günler. Ben Profesör Doktor Sevin Başer Öncel. Bugün sizlerle COVID-19 pandemisinde akciğer kanseri hastalarımızın durumunu konuşacağız. Evet, pandemi son sürat devam ediyor. Fakat pandemi devam etse de akciğer kanseri tanısı alan, tedavisini alması gereken, hatta cerrahi olması gereken hastalarımız var. Bu önemli hastalıkta acaba bu hastaları nasıl yöneteceğiz? Bugün sizlerle onu konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Kendisi 9 Eylül Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görevli. Dinamik, konusunda çok yetkin Sayın Doktor Gökçen Ömeroğlu Şimşek sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldin Gökçen'ciğim.
Çok teşekkür ederim Sevin Hocam, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizi de iyi gördüm. Sağ olun.
Evet, pandemi devam ediyor ama dediğim gibi bu hastalık çok önemli. Yaygınlığıyla eğer gerekli tedaviye uygun zamanda almazsa yayılım göstermesiyle çok önemli bir grup. Gerçekten hem hekimlerimizin kafasında hem de halkımızın kafasında bazı sorular var. Mesela en basitinden tetkik edilirken akciğer kanseri şüphesi oldu diyelim. Böyle bir pandemi koşulunda akciğer kanseri şüphesinde hastalarımız tetkiklerine devam etmeli mi yoksa ara mı vermeli?
Evet, gerçekten COVID-19 çok fazla hasta ve maalesef ölüm oranlarıyla şu an gündemimizin en önemli konusu. Fakat akciğer kanseri de maalesef en çok saptanan akciğer kanserlerden biri ve en ölümcül kanser olarak istatistiklerimizde yer alıyor. O yüzden onu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu süreçte tabii ki hastalarımız hastaneye gelmekten endişe ediyorlar. Bu enfeksiyona tabii ki yakalanmanın en kolay yoluymuş gibi hastane ortamı. Ama sonuçta akciğer kanseri de çok ciddi bir hastalık ve işte bu kadar ölümcül bir kanser. Ne kadar erken tanırsak tedavi şansı, kür olma şansı o kadar yüksek bir kanser. Geç kaldığımızda maalesef tedavi süreçleri daha zorlu olabiliyor. O yüzden mümkünse tabii ki tetkiklerini devam ettirmelerini öneriyoruz biz hastalarımıza. Şikayetleri varsa mutlaka ilgili bölümden, göğüs hastalıklarından randevu alarak gelmelerini istiyoruz. Tabii şöyle bir durum var. Yani akciğer kanseri şüphesiyle tetkik ediliyor. Mesela akciğerde nodülü var. Bu nodül nedeniyle aralıklı olarak işte 3 ayda bir, 6 ayda bir tomografileri çekmesi gerekiyor. Şimdi bu süreçte hasta diyor ki geleyim tomografimi çektireyim mi? Şimdi nodülün büyüklüğüne, boyutuna göre, kişinin akciğer kanseri açısından taşıdığı risk faktörlerine göre belki bu sürelerde biraz erteleme yapılabilir. Yani 3 ay, 6 ay gibi ertelemeler hekime uygun görüyorsa hastanın ertelenmesinde çok da bir sakınca yok.
Ya da bazen tesadüf işte bir şikayetle geliyor hasta, ateşi oluyor, öksürüğü oluyor, COVID açısından diyelim tetkik ediyoruz. O sırada bir tomografi çekiliyor ve akciğerde akciğer kanseri açısından şüpheli bir nodül saptadığımız oluyor. Tabii ki bu durumlarda önce COVID-19'un tedavi edilmesi gerekiyor. Hastada klinik iyileşme sağladıktan sonra akciğer kanseri şüphesiyle ilgili gerekli değerlendirmeler, tetkikler planlanıyor hastalarımıza. Çok da endişelerimizden biri açıkçası bu süreçte maalesef akciğer kanseri gibi böyle mortalitesi, ölüm oranı yüksek bir kanseri kaçırmak, geç tanı konulması. O yüzden mutlaka şikayetleri varsa randevu alıp mutlaka ilgili hekimlerine başvursunlar. Çok uzatmamasınlar.
Evet, çok evet, güzel bilgilendirin. Peki diyelim ki tümörün tanısını aldı ve ameliyat olman gerekiyor dediler. Bu dönemde ameliyat riskli mi, olsun mu? Ne önerirsin?
Gene aynı şekilde tabii ki hastanın hekimiyle bunun çok iyi iletişim halinde olması lazım. Şimdi hastanelerimiz pandemi hastanelerine dönüyor bazen. Burası bir üniversite hastanesiyken yoğun COVID-19 hastası varlığı nedeniyle ameliyatlar ertelenebiliyor. Fakat akciğer kanseri çok da elektif bir ameliyat değil. Çok da ertelenmesini istemiyoruz açıkçası. Yapılması gerekiyorsa yapılmalı. O hastane uygun değilse ilgili başka bir merkeze yönlendirilebilir. Ameliyatın çok gecikmemesi açısından. Ya da ameliyat yapamıyoruz ama radyoterapi yöntemleri var. Direkt lezyona yönelik uygulayabileceğimiz erken dönem evre akciğer kanserlerinde belki bu tercih edilebilir. O stereotaktik body radyoterapi, vücut radyoterapisi diye geçen bir radyoterapi çeşidi. Yani uygun görülüyorsa gene hekimi tarafından. Ama yok hani mutlaka ameliyat etmem gerekiyor, başka bir merkeze de yönlendiremiyorum. O zaman gerekli önlemler alınarak ameliyat yapılabilir hastada. Bazen oluyor, hastanın klinik durumu iyi, erken evre bir kanser. 3 ay kadar da ertelemekte çok bir sakınca olmadığı söyleniyor. Fakat dediğimiz gibi hani akciğer kanseri çok elektif, yani çok da ertelenebilir bir kanser türü değil. Mümkünse işte bu uygun şartları sağlayarak hastada o sırada aktif bir COVID enfeksiyonu olmadığından eminsek, onun önlemlerini alıyoruz. Mesela hastada klinik sorgulama yapıyoruz, şikayeti var mı? Ya da PCR testini yapıyoruz. Ameliyat yapacaksak öncesinde akciğer radyolojik görüntülemelerini yapıyoruz. COVID-19 olmadığını düşünüyorsak ameliyatı uygun şekilde planlıyoruz. Hastanın da tabii bu süre içinde kendini izole etmesi gerekiyor ameliyattan önce, temas etmesin başka kişilerle. Yani bu arada biz hani COVID-19 yok diye tetkikleri planlarken, ameliyatı planlarken bu arada enfeksiyon geçirmesin diye. Bu şekilde hastalarımıza önerilerde bulunup gerekli önlemleri almalarını söyleyip ameliyatlarını planlıyoruz. Gerekiyorsa yapıyoruz ameliyatlarını.
Peki ameliyatını yaptık, çok güzel, iyi geçti. Fakat bizim hastalarımız ameliyattan sonra da pek bırakmıyoruz. Bazen ek tedaviler gerekebiliyor. Bu durumda o diğer tedaviler hakkında önerilerin nasıl olur?
Şöyle, erken evre akciğer kanseri ameliyat oldu. Fakat bazen sonuçlar diyor ki evet bu hastanın kemoterapi de alması gerekiyor, radyoterapi de alması gerekiyor. Ameliyattan sonra elde ettiğimiz sonuçlar biz bunu yönlendirebiliyor. Böyle bir durum varsa genellikle önlemleri alarak gene bu tedavilerin verilmesini öneriyoruz. Çok da gecikmesinler. Ama nasıl yapıyoruz? Gene hastanın klinik durumuna göre, sosyal durumuna göre bazen hani şehir dışında yaşayan hastalarımız oluyor. Gelip gitme imkanı olmayabiliyor. O zaman diyoruz ki mümkünse kendi yaşadığınız şehirde böyle seyahat etmek zorunda kalmadan uygun, deneyimli bir merkezde kemoterapilerinizi alabilirsiniz. Tercihimiz tabii ki duruma göre bazen genetik mutasyonlar, tetkikler yapıyoruz hastalarımıza. Bu tarz pozitif sonuçlar aldığımızda hedefe yönelik dediğimiz akıllı ilaç tedavileri olabiliyor. Onların avantajı hap şeklinde olması. Hastaya bunu hap şeklinde veriyoruz. Bir aylık reçetesini yazıp gönderebiliyoruz. Tabii gene teletıp belki yakın telefon ya da internette takip ederek bir yan etki de olursa gözden kaçmaması açısından bu şekilde uzaktan takiplerle izleme devam ediyoruz. Hastaneye tabii ki gelişlerinin çok fazla olmasını istemiyoruz bu çapraz enfeksiyonları önlemek için. Ama diyelim böyle bir tedavi alamıyor. İlla kemoterapi alması lazım hastanın. O zaman ertelenebilecekse gene 3 ay belki bazı ertelemeler yapılabiliyor. İlk defa kemoterapi alacak hasta ortamda bulunmaması için. Ama ileri evre, daha ileri evre bir durum çıktı ya da küçük hücreli akciğer kanseri gibi illa kemoterapi alması gerekiyor. Çünkü onlar kemoterapiye çok iyi yanıt veren kanser türleri. O zaman bekleme şansımız yok. Böyle bir lüksümüz yok. Hızlıca hastanın tedavilerini planlıyoruz. Genellikle biz kemoterapi merkezlerimizde bunu hani günübirlik tedaviler, hemen sabah gelsin, akşam evine dönebilsin. Burada randevu aralıklarını çok başka hastalarla temas etmeyecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Olabildiğince az temasla, az ortamda kalarak, işte gene maskelerini takarak, hijyen kurallarına dikkat ederek tedavilerini devam etmelerini öneriyoruz hastalarımıza. Ya da işte bu şekilde bir başlama, ilk defa alacaksa böyle bir tedavi planıyla başlayabiliyoruz.
Evet, yani benim anladığım genel anlamda kemoterapiyi geciktirmemek, akıllı ilaçlar denen hedefe yönelik tedaviler varsa bunları daha çok hap şeklinde olduğu için özellikle öneriyoruz.
Evet.
Bu şekilde önerilerimizi yapıyoruz. Peki bazen bronkoskopi ihtiyacı oluyor. Hani burundan hortum sallayalım, içeriye bakalım.
Evet.
Riskli mi bu hastalarda? Şu dönemde bronkoskopi riskli mi? Hangi hastalara yapılmalı? Hangilerinde kaçınılmalı sence?
Bronkoskopi evet, akciğerin içine girerek örnek aldığımız bir yöntem. Dolayısıyla bu ortamda eğer kişi hastaysa, COVID-19'la ilgili bir durumu varsa çok bulaşıcı bir işlem aslında. O yüzden hem Dünya Sağlık Örgütü hem de bizim Sağlık Bakanlığımızın önerileri doğrultusunda rehberler hazırlandı.
Hı hı.
Bu işlem nasıl yapılmalı, ne zaman yapılmalı? Mümkünse ortam işte havalandırması iyi olduğunda gene ekibin kendine tüm koruyucu önlemlerini aldıktan sonra Ve hastada çok acil bu durum yapılması gerekiyor. Başka bir imkan yok. İşte mesela akciğer kanseri için tanı konulacak. Başka bir yöntem mümkün değil. Bu şekilde tanı alacak. O zaman bronkoskopilerini yapıyoruz hastalarımızın. Tabii bronkoskopiden önce COVID-19 ile ilgili semptomu var mı, teması var mı? PCR testlerini yapıyoruz. Gerekirse şüpheli bir durum varsa radyolojik bulgularını gene değerlendiriyoruz. Öyle bir şüphe var mı? Eğer o sırada aktif bir enfeksiyon varsa genellikle yapmıyoruz, yapmamayı tercih ediyoruz. En az 14 gün erteleme öneriyoruz bu durumda. Çünkü hastayı solunum sıkıntısına sokabilecek işlemlerden de kaçınmak lazım. Hasta için ciddi solunum sıkıntısı oluşturabilir bu işlem bu sırada. Ama diyelim PCR pozitif, hastanın da işte akciğer kanseri var, belki hava yolu tıkanmış durumda, başka bir çaresi yok, hastanın hayatı tehdit altında. O zaman ekip bütün azami önlemleri alarak o işlemi gerçekleştiriyor. Bronkoskopi işlemi yapılabiliyor hastaların da. Biz ondan sonrası ortamın dezenfeksiyonu, onu bir şekilde ayarlıyoruz. Ama böyle bir durumda da yapılıyor. Sadece tabii ki çok acil olması, hastanın hayatının tehdit altında olması gerekiyor. Ama diyelim sadece tanısal bir işlem, aktif enfeksiyon var, ertelenebilir. Ama hiçbir problem yok COVID-19 ile ilgili. Akciğer kanserinden şüpheleniyoruz ve başka da bir tanı yöntemiyle bunu ortaya koymak mümkün değilse bronkoskopileri gerçekleştiriyoruz biz.
Peki Gökçen'cim, bu dönemde kemoterapi alması gereken hastalara ne önerirsin? Kemoterapi almak riskli mi? Ne yapsınlar? Nasıl yol izlesinler?
Tabii bu dönemde her koşulda olduğu gibi yapacağımız en önemli şey maske takmak, sosyal mesafeye dikkat etmek. Kemoterapi alan hastalarımız bağışıklık sistemleri daha zayıf olduğu için de biraz daha böyle enfeksiyonlara yatkın durumda oluyorlar. Onların tabii kendilerini takip etmeleri çok önemli. İşte temaslarını azaltmaları, mümkünse aile bireylerinde de daha az kişiyle temas etmeleri öneriyoruz. Günlük olarak kendi ateşlerini, işte öksürüyor muyum, işte ishalim var mı, nefes darlığım gelişti mi? Bu tarz semptomları takip etmelerinde fayda var. Ve bazen kafa karışıklığı olabiliyor. Bu semptomlar acaba işte enfeksiyon yüzünden mi oldu? Covid enfeksiyonu mu? Yoksa Covid dışı başka bir enfeksiyon mu? Yoksa hastalıkla alakalı bir durum mu? Bunu hastanın tek başına ayırt etmesi mümkün değil. Bu şikayeti yaşadığı zaman mutlaka hekimiyle önce iletişime geçmesi lazım. Tabii ki önce COVID'i bir dışlamak lazım öyle bir şikayet olursa. Pandemi polikliniklerinde, işte acil servislerde ilgili birimlere başvurup bu açıdan değerlendirilebilir. Hasta böyle bir duruma yakalanmamak için de tabii yapacağı en önemli şey kendini takip edip Sosyal izolasyonu, teması azaltmayı sağlamak. Hastaneye başvuruları tabii önemli. Hastaların mesela polikliniklere gelmeleri gerekiyor. Bu durumda ne yapmaları lazım? Polikliniklerde mümkünse randevu alıp gelmeleri gerekiyor. Çok hastane ortamında çok bulunmamaları için. Randevu saatlerinde hızlıca hemen muayeneler olup geri dönebilmeleri için. Çok hastane içinde yüzeylere dokunmamalarını öneriyoruz. Çok kalabalık ortamlarda diğer hasta gruplarıyla aynı yerde bulunmamalarını öneriyoruz. Serviste yatış durumlarında da benzer şekilde genellikle tek bir refakatçi olsun. O da kendini hasta gibi izole etsin, temas, sosyal mesafeye dikkat etsin, maskesini taksın, el hijyenine dikkat etsin. Diğer servis koridorlarına girmeden hastanenin işte sadece ilgili yerinde kalıp diğer hastalarla, hasta yakınlarıyla da çok temas etmeden hani enfeksiyon riskini azaltabilecek her koşulu asgari şekilde böyle dikkat uygulayarak, enfeksiyon şeylerine dikkat ederek kendilerine böyle dikkat etmelerini istiyoruz, öneriyoruz. Kendilerini takip etmelerini öneriyoruz.
Hı hı. Peki ne kadar takip ederse etsin bu pandemide diyelim COVID-19'a yakalandı, geçirdi. Tedavisine, akciğer kanseri tedavisine ne zaman geri dönsün bir COVID-19 geçiren bir hastamız? Ne zaman?
Bunun için çok kesin bir süre yok aslında. Hani şu kadar gün, 14 gün diyenler var, 28 gün diyenler var. Bu gene hastalığın, primer hastalığın akciğer kanserinin durumuyla da alakalı. Hastanın COVID-19'u nasıl geçirdiğiyle de alakalı. Tabii biz endişe ediyoruz akciğer kanseri hastaları maalesef COVID-19 daha ağır geçirebilir, daha kötü sonuçlanabilir diye. Mümkünse olmasın. Ama olduysa da önce tabii ki COVID-19'u tedavi edip sonrasında da hastanın kliniği iyileştiyse, kendini daha iyi hissettiği bir dönemde kemoterapilerini vermek istiyoruz. Bu süreç tabii ki en az 14 gün oluyor. Hastanın o süreci tamamlayıp kendine gelmesi, iyileşmesi bir en az 14 gün. Tekrar tedaviye dönmeden önce genellikle bir kontrol PCR de yapılıyor. Negatifleşmesini istiyoruz. Oluyor ama bazen işte uzamış PCR pozitiflikleri oluyor. Hasta çok iyi, iyileşmiş, hiçbir şikayeti yok. PCR pozitifliği devam ediyor. Bu durumda hem hekim hem hasta bunu ortak bir şekilde oturup konuşmak lazım. Çok açık ve net bir şekilde. Hani PCR pozitifliği şu an tam olarak ne anlama geliyor? Hastalık, aktif hastalık var mı? Çünkü kanserin tedavisi de çok gecikmemesini istiyoruz. Bu hekimle hastanın böyle ortak vereceği, riskleri dikkatle değerlendireceği bir konuşma sonrasında karar alınabiliyor. Hekimin tabii ki burada şey önemli, hastaya bu durumu çok iyi anlatması lazım. Primer hastalığın tedavisi nedeniyle durum kötüleşecekse bazen hani PCR pozitifken bile kemoterapi verildiği durumlar oluyor. Tabii daha nadir durumlar bunlar. Mümkünse tabii ki negatifleşmesini istiyoruz. İşte böyle bir 14 gün, 28 gün genellikle bekleme sürelerimiz oluyor.
Hekimiyle konuşup 14 veya 28 gün arasında bir süre öneriyorsun.
Evet.
Peki şu an en çok gündemde olan konu aşı konusu.
Hı hı.
Bizim akciğer kanseri hastalarımız COVID-19 aşısı olsun mu? Hangi aşıyı olsunlar?
Evet, en önemlisi. Tabii ki şimdi kanserli hastalar, hele de bizim akciğer kanserli hastalarımızın COVID-19'a yakalanma riski ya da bunu ağır geçirme riski daha fazla diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla mutlaka aşı olmalarını öneriyoruz ilk fırsatta. Aşı imkanı gelir gelmez ki kanserli hastalarda aşılamayla ilgili daha önce yapılmış sonuçlar gösteriyor ki mesela grip aşıları oluyor ya da zatürre aşıları, bunlara karşı gayet de iyi bir immün yanıt gösteriyor akciğer kanserli hastalar. Tabii şimdi dediğiniz gibi hani hangi aşı? Bu yeni modern aşılar çıktı, mRNA aşıları, vektör aşıları. Onların çok kanserle ilgili çalışmaları çok yeterli değil. Bunların özellikle nasıl etki edeceği konusunda çok yeterli bir bilgi yok. Tabii ki önemli olan canlı aşı olmaması. Kesinlikle kanser hastalarının canlı aşı olmamasını öneriyoruz. Bu bahsettiğimiz aşıların evet klinik çalışmaları çok yeterli değil. Ama gene de aşılamanın faydalarının önemli ölçüde risklerden daha ağır basıyor olduğunu söyleyebiliriz. Zamanlama önemli tabii bir yandan da. Hangi aşı olacağım kararını verdikten sonra ne zaman olmalıyım? Mesela hiç kemoterapi almamış bir akciğer kanseri hastası başlanacak mesela kemoterapi. Başlamadan önce aşının yapılmasında fayda var. Ama şu anda zaten kemoterapi alıyor diyelim hasta. Bu arada hangi arada ben aşım olmalıyım? Gene tedaviyle aşı arasında bir en az 14 gün, bazı hekimler 21 gün olmasını öneriyorlar ki aşı olduktan sonra antikor yanıtı gelişebilsin. İşte verdiğimiz tedaviler bu antikor yanıtını baskılamasın. O yüzden genellikle en az 14 gün bir ara olmasını öneriyoruz aşılarla tedaviler arasında. Şimdi hangi aşı kısmına geri dönersek orada dediğim gibi bir şey çok net veriler yok ama bulabildiğiniz <laughs> aşıyı olmanızı öneriyorum. Çünkü evet hiçbir aşı COVID-19'dan daha kötü olamaz. Tabii hekimin önerisi burada önemli hasta için. Çünkü altta yatan başka hastalıklar olabilir, başka kronik hastalıklar, hastanın yaşı, bunlar da hani hangi aşıyı seçeceğiniz konusunda kararı etkileyebilen durumlar olabiliyor.
Evet. Aşıyla tedavi arasında 14 günlük bir süre koymak herhalde en önemlisi.
Evet. Evet.
Peki en son olarak şunu sorsam Gökçen'cim, nasıl kendini korusun veya hastaneye yatması gerektiği, burada nelere dikkat etsin, ne önerirsin?
Hastalarımıza önerimiz kesinlikle kalabalık ortamlardan uzak durmaları, maske takmaları, sosyal mesafeye dikkat etmeleri. Dediğim gibi bazen aile içinde bile sonuçta hasta kendisi ama evin içinde diğer yaşayan fertler çalışıyor, giriş çıkışlar fazla olabiliyor. Belki bunları azaltmak ya da işte başkalarıyla temas fazla olan kişilerden biraz uzak durmak gerekebiliyor. Kişinin kendini tabii ki çok iyi takip etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Semptomum var mı, ateşim var mı, öksürüğümde bir değişiklik oldu mu, arttı mı, nefes darlığı, baş ağrısı, bu tat koku kayıpları birazcık daha bilinen şeyler ama semptomlar gene diğer bahsettiğimiz semptomlar da önemli. Bunlarda bir değişiklik olması durumunda hem onkoloji takiplerini yapan hekimlerine bu durumu haber vermeleri gerekiyor ve bir an evvel de bir pandemi polikliniğine başvurup gerekli tetkikleri yaptırmaları gerekiyor. Eğer bu süreçte hani klinik çok ağır değilse evde de izlemleri yapılabiliyor, tedavilerini alıyorlar. Burada tabii dikkat edilecek en önemli şey sonrasında hani onkoloji takiplerini yapan hekime bunu haber verip tekrar kemoterapi tedavilerine dönme sürecini planlamaları hastaların.
Hı hı.
Genellikle bu sosyal mesafe, işte el hijyen temizliği, maske takımı en koruyucu şey. Tabii ki aşı olmaları bu durumda çok da önemli bununla birlikte. Hepsini birden dikkat etmeleri gerekiyor. Gene yakınlarının aynı şekilde dikkat etmesi gerekiyor. Kendilerinde bir durum geliştiğinde bunu hemen farkında olup gene pandemi polikliniklerine başvurup ilgili gerekli tedaviyi almaları lazım. Bu sırada kendilerini bizim mesela akciğer kanseri olan hastamızdan izole etmeleri lazım.
Hı hı.
Biraz dikkatli olmak gerekiyor bu durumda. Hasta ve hasta yakınları için de geçerli bu durumlar.
Evet, evet. Gökçen Hocam bizi çok güzel bilgilendirdin. Sorulara çok net, özet cevaplar verdin. Çok güzel aydınlattın. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. Bütün hastalarımıza da şifa diliyorum. Hem akciğer kanseri hem de diğer hastalarımıza. İnşallah bu süreci değil mi sağ salim hep beraber atlatırız.
Evet.
Güzel günlerde bir araya geliriz diyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Evet, umarım. Ben de çok teşekkür ederim gerçekten. Son olarak evet, akciğer kanseri çok ciddi bir hastalık.
Hı.
Bahsettiğimiz şeyler tabii ki çok genel hani öneriler. Her hasta kendi özelinde değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hani bazı hasta benim tedavim ertelendi ama ya da bazı hasta ben işte bu riskli ortamda tedavi alıyorum endişelerine kapılabilir. Mutlaka onların hastalıklarının tanısı, evresi, onun kendi klinik durumları, bunlar hepsi birlikte düşünerek karar verilen, alınan kararlar.
Hı hı.
O yüzden mutlaka hekimleriyle çok iyi iletişimde olmalarını öneriyorum ben onlara. Umarım kısa sürede bu süreci atlatırız. Umarım hastalıksız, sağlıklı günlerde görüşürüz diye kapatayım ben de.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hoşça kalın.